Merhaba, ben Telli Aksın. Yaklaşık on beş ay önce bir iğne sonucundan sol ayağımda spastik sinirler zedelenmesi yaşadım ve on beş aydır bu haldeyim. iki ay önce Ankara'ya başka bir doktorumuzun yanına geldiğimizde İlker Bey'i önerdi ve İlker Bey'i önerdiği için ben de gelmiştim. Konuştuk, İlker Bey'in ameliyat olmamı söylemişti ve ameliyattan sonra en azından bir şansının olabileceğini, bu durumu daha iyi, en azından ağrılarım ya da farklı şekilde iyi sonuç alabileceğini söylemişti. O yüzden karar verdim tekrardan gelip ameliyat olmaya. Evet, yürümemde tamamen düşük bir ayak, bayağı bir yorucu, bayağı bir şikayetçi. Geceleri çok kötü bir ağrılarla oluyor. Şiddetli ağrılarım oluyor. En azından belki ağrılarım azalabilir, hiçbir şey de olmasa. Biraz fonksiyonlarım düzelebilir. İnanıyorum daha iyi, daha güzel sonuçlarla ilerleyeceğime. Merhaba, iki gün önce ameliyat oldum. İlker Hocam ameliyatımı yaptı. Önümde altı ayla dokuz ay bir sürecim var. İlker Hocam'ın gözetiminin altında fizik tedavi olacağım ve her bir buçuk ayda bir gelip tekrardan kontrol edecek hocam. İnşallah zamanla da daha da iyi olacağımı düşünüyorum.